Buraya kayıt hakkını kazandılar. Toplam öğrenci sayımız iki yüz elli altı. Eylül ayından itibaren de
Doğduğum şehrin bu şekilde hızlı eğitim şehri olmasından dolayı hakikaten çok mutluyum. Valimin koordinasyonu, bizim arkadaşlarımızın tam bir takım ruhu başarıda ama en önemli şey siz olmazsanız olmaz. İçeri girdiğin andan itibaren gözünüzde büyük bir ışık var, büyük bir heves var. Bir kere mutlusunuz. Siz mutluysanız çocuklar mutlu. Çok önemli bir şey. Bu şehir güçlü olmak zorunda. Güç dediğiniz artık bilgi gücü. Bilgi güçtür, iktidar yapar diyor. Beşeri sermaye, çocuklarımızın moral, motivasyonun, heyecanının geleceğe yansıması. Biz elimizdeki bütçenin önemli bir kısmını bu işlere ayırıyoruz. Ben çok teşekkür ediyorum. Heyecanınız heyecanımız, hedefiniz hedefimiz, bunu birlikte başaralım. Ben hep söylüyorum, biz lojistikçiyiz, eğitimin devrindeyiz, hizmetindeyiz.
Buradaki akıllı tahtlar biraz daha üst düzey bir teknolojiye sahip. Evet.